Evet arkadaşlar, QUZEN'SS kanalının yeni bir serisine hoş geldiniz. Bu hafta ne yapıyoruz? Bu hafta tadım yapıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kesinlikle bir işbirliği değildir. Hepsinin parasını vererek aldık. Önce hiçbir şekilde tatmadığım ürünleri aldım. Hepsinin tadına ilk defa sizinle bakacağız.
Ceranın borcu, anladın mı? Su borcu, anladın mı? Bu bura.
Ve her birinin fiyatını da burada açıklayacağız. Faturası da burada. Sadece burada Zühre Ana'ya ait iki tane macunumuz var. Onlar Migros ürünü değildir. Diğer kalan bütün ürünleri Migros tadımı başlığı adı altında yapıyoruz. Şimdi bu hafta gördüğünüz gibi tekrardan ben tekim. Yalnız başımayım. Kuzenim Taha. Kuzens'in iki S'sinin tek S'si yok. Nerede? Edirne'de. Kendisine toprak ağası dedik. Dubai'li dedik. El indirim dedik ama o yine gelmedi. Ne yaptı? Yine bizleri yalnız bırakmadı. Bizlere telefondan katılıyor.
Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün gene İstanbul'a gelemediğim için yayına gene görüntülü katılmak zorunda kaldık. Batuhan'cığım bu arada senden de özür dilerim. Biliyorsun hani bugün halledebildim en son işimi. Bir sonraki yayında gene birlikteyiz.
Olsun olsun. Sıkıntı yok. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Siz tabii kameradan göremediniz. Ben Taha'yı övdüm, anlattım. Kendisi yok, şöyle yok, böyle yok. Baktım kameradan Taha böyle yapıyor. <laughs> Mahcup oldu sizlere.
Gerçekten.
Şimdi hangisiyle başlayalım? Bence diyorum ki herkesin beğendiği, TikTok'ta ünlü olan, burada bir akım oluşturan Burcu markasının sarmasıyla, yani yaprak sarmasıyla başlamak istiyorum. Çünkü çok merak ettim. Ama bunu anlatırken şöyle ben tutayım Burcu markasının yaprak sarması.
Evet.
Size hemen fiyatını da söylemek istiyorum. Evet, 99.95 TL, yani 100 TL diyelim. Aa, bir şey söyleyeceğim. Çok güzel kokuyor. Kamera arkasının ağzı dışarıda. Dişleri görünüyor. Çünkü kendisi yaprak sarmasını sever.
Büyükmüş ha.
Büyük değil mi?
Büyükmüş bayağı.
Şöyle arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, rengi güzel ama ince.
Bak şimdi bunun bir tadına bakarsın. Arkadaşlar sizin için deniyorum. Güzel. Güzel, bayağı güzel.
Değer mi?
Üzüm falan var mı?
Var mı bilmiyorum ama tadı var. Üzüm konsantresi var. <laughs>
Tatlı bir tat mı geliyor?
Hı hı.
Tadını biraz açıklar mısın Batuhan? Yani şimdi evde yapılanla şu an hazırın arasındaki fark ne?
Bak tadını şöyle söyleyeyim. Gerçekten tadı bon apetit yani arkadaşlar. Ben fiyatını hak ettiğini düşünüyorum.
Abartıldığı kadar var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten güzel ve gördüğünüz gibi dilimleri de çok güzel. Yani bak bir tadım yapayım sana. Bak. Şimdi acı yağ, şekeri falan her şey çok iyi durumda. Nasıl tadı? Sen de baktın tadına.
Ben Taha'nın söylemek istediğini anladım. Evet, hazır olduğu çok belli oldu.
Ha, hazır olduğu belli, evet.
Acayip belli.
İşte onu söylüyorum. Yani konserveyle evde yapılan arasındaki fark ne? Mesela yaprak mı sert?
O şöyle söyleyeyim, çok yumuşak.
Acayip yumuşak.
Çok yumuşak. Yani hazır olduğu belli.
Gereksiz yumuşaklığı var yani.
Evet, gereksiz yumuşaklığı var. Şimdi bunun tadına baktık. Buna 5 üzerinden 4 puan veriyorum. Ya böyle parasını da hak ediyor bence.
Kaç?
5 üzerinden 4 puan. Bugün hepsini 5 üzerinden puanlayacağım. Hindi tantuni'nin fiyatı lavaş 8'li lavaş 100 TL'ymiş. Bu ne marka? Bahar. Ha, Bahar hindi 131 TL diyebiliriz.
Yani bu ikisini aldığında ortalama kaç kişi doyar?
Ya ben de hindi tantuni 2 kişilik yazıyor zaten üstünde de. Bunlar 2 kişilik ürünler.
İçine bak, bir kameraya gösterir misin içini? İçini görmek istiyorum. Etin durumuna bakmak istiyorum.
Aynen.
İlk önce sana göstereyim.
Ben de yani yaş mamaya mı benziyor?
Evet, birazcık <laughs>
Ben beğenmedim.
Ha.
tadına bakacağız şimdi.
Kamera arkası ne diyor bu görüntü için?
Bence görüntü biraz yaş mamaya <laughs> benziyor.
Ya göster.
Ben de çok beğenmedim açıkçası. Lavaş da çok küçük Batuhan.
Yok, lavaşın boyu iyi, iyi. Belki kameradan sana küçük geliyor. Güzel.
Başarılı mı?
Tadına 3 veririm. Fakat hani ekonomik açıdan değerlendirirsen ki yani 231 TL buna verilmez. Ben giderim en kötü simit alırım, gevrek.
Yani en azından 3-4 tane insan doyduğunu hisseder.
Burger alırım.
Bence daha mantıklı.
Tamam ama şimdi simit nere, bu ne yani? Bunda da et var. Sıradaki tada geçiyoruz. Ve bu seferki tatlarda daha önce hiç denemediğim ama çok merak ettiğim hazır çorbalar. Ben kimşiliği çok merak ediyorum. İlk önce kimşiliği deneyeceğim.
Dene bakalım.
Bu arada arkadaşlar çorbaların her bir tanesi 15 TL.
Çok iyi.
Kimşili ve ne demiş, peynirli.
<laughs> Batuhan yüzün çok şey söylüyor.
Sanki no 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 no.
Yani şöyle söyleyeyim. Ya Ezogelin'in kurbanı olayım ya. <laughs> Ya Tarhana'nın kurbanı olayım bu.
Neye benziyor?
Ya şimdi şöyle bir şey var. İçine pul biber koymuşlar, tamam mı? Hani zaten illaki ağzına bir acı tat geliyor. Bol tuzlu geliyor. Ne olduğunu anlamıyorsun. Ama bunun hakikisini aslında yiyip anlamak lazım. Yani bence bana bir kimşinin geleneksel tadını vermedi. Yani ben şu anda mesela bunu içince kimchi bu mu diyemedim yani.
Gözünü kapattırsalar, şu tadı içirseler sana. Ne dersin? Neli dersin?
Ne derim biliyor musun? Cheddar peynirinin daha yoğun halini düşün. İçine sarımsak katılmış hali derim. Arkadaşlar şimdi kimşiden sonra çok da cesaret edemediğim ama her şeye rağmen yiyeceğim ve içeceğim, esprisinin de kötü olduğu ramenliği deneyeceğiz.
İyi geceler yazıyor onda, neden?
Bu <laughs> iyi geceler yazmıyor. Gececiler yazıyor. Benim güzel bardağım, bedelli askerlik yaptığımın anısı eşim tarafından 21 temalı 21 gün askerlik yaptığım bir anının bardağı.
Askerliğini hangi bankada yaptın Batuhan?
<laughs> Devlet Bankası'nda. <laughs> Bizim bir savaşa gidişimiz vardı. Bir de dönüşümüz. <laughs> Yani bir anne çorbasındaki ya da hanım çorbasındaki böyle kalın ve diri duran bir şehriye yok. Onu söyleyeyim.
Batuhan, seninle yayına başladığımızdan beri her zaman söylüyorum baba. Hanımcılık kazanacak net.
Baba hanımcılık kazanmazsa sorun yaşarsın. Hanımcılık her zaman kazanacak. Şimdi tadına geçiyorum.
Geç bakalım. Yüzün sirke satıyor Batuhan.
Ben şimdi uçuş zamanında gerçekten çok hazır çorba içtim. Yani burada hani bu ramenliymiş, bunu alayım tadına bakayım. Aa bu nasıl bir tatmış diyebileceğin hiçbir şey yok. Çünkü bunun arkasındaki içindekilerde bulunan çemen yazıyor, tamam mı? Bugün bu çemeni al başka bir şey yap. Ya adına Batuhan koy, Taha koy. Aynı yani. Anladım ya, bu fark yok. Sırf buradaki tadı bana vermediği için normalde az öncekine 2 puan vermiştim. Buna da ramen yazıp tadın aynı olmasından dolayı ve sinirlendiğim için 1 puan veriyorum. En çok neyi merak ettim? Şu meyve suyunu merak ettim.
Onu Taha çok sever.
Yarım kilo kıyma alırsın. Bakalım bu parasını hak ediyor mu? Bir de şimdi bunu göreceğiz. Şimdi 2 tane bardak çıkardım. Birini kamera arkasına vereceğim. Birini kendim deneyeceğim. Bakalım bu tadı hak ediyor mu?
İçindekilerde şeker var mı?
İçindekilerde şeker var mı? Hemen bakalım. İçindekiler hep Fransızca yazıyor sanırım.
Var.
Yani. Ha, Sahar yazıyor, evet. Şeker var. Bak İngilizcesini bulamadım. Rusçasından yola çıktım.
Helal sana ya.
Evet. Sanırım bu kadar pahalı olmasının sebebi kapağının çıkmaması.
Çok pahalı ya. Ücretini söyledin mi?
Arkadaşlar bunun ücreti 250 TL olması lazım.
Bir şey diyeceğim.
Çok tadı yok.
Bunun yorumuna ben de katılacağım.
Portakal suyunu suyla karıştırmışlar. Ben sana söyleyeyim.
Suyu sadece tek sıkıntısı Batuhan, bekleme süresini uzatmaları için bunların içine kattıkları bir materyal var. O tadı bozuyor sadece.
Yani ben şimdi bu marketlerde taze sıkma portakal suları var. Orada 2 dakika kendini sıkıyorsun. Onu tercih ederim.
Ben de.
Daha uygun. Şu parayı vereceğine ondan 2 tane alıyorsun.
3 tane ver.
Hatta 3 tane alıyorsun. Bence bu şu anda bunu hak etmiyor ya. Ben öyle düşünüyorum.
Acı bir tadı var bunun.
Yani niye içtim? Madem beğenmedin hepsini içtim diyeceksiniz. İçim yandı arkadaşlar. Sabahtır bu kadar şey dedim, içim yandı yani. Ondan dolayı içtim ben de.
Ben de.
Şimdi Tacım, burada 2 tane ürünümüz var Zührana'dan. Ki biz bunun farklı ürünlerini de kullanıyoruz. Bunu şimdi ne demiş? Form macunu var arkadaşlar. Forma girdiğiniz, sizi tok tutan.
Form macunu mu?
Evet, vücudu zayıflatıyor. Bir tane de enginar macunu var. Bir bunların tadına bakalım. Bunların fiyatlarını bilmiyorum.
Enginar macunu 289 lira 90 kuruş.
Oo, yani bu markayla da hiçbir şekilde işbirliğimiz yok. Biz satın aldığımız ürünlerin tadına bakıyoruz. Çok ağır bir kokusu yok. Korkutmuyor beni.
Ama sanki biraz sıvı gibi Batuhan. Bana mı öyle geliyor? Normalde sert olması lazım değil mi?
Enginar tadı gelmiyor. Öyle baskın bir tadı yok. Çünkü büyük ihtimalle bak bal, dut, pekmez, enginar ekstresi, evet, deve dikeni tohumu. Bu deve dikeni tohumunu, yani tohumu olan bir şey ilk defa yedim. İnşallah beni bayıltmaz. Alerjim var mı yok mu bilmiyorum. <laughs> Çünkü zamanında kara buğday ununu deneyip de hastanelik olmuş bir insanım. Serum taktılar. Hayata geri döndürdüler.
Bir şey olacağını zannetmiyorum Batuhan ya.
He?
Bir şey olacağını zannetmiyorum.
289 yani 290 TL. Wow.
Vay maşallah, iki tanesi sağlam para Batuhan. 290.
Bu güzel.
Evet. Bunda da ilk etapta bir malzeme kayısı tadı geliyor. <laughs> Ta boyu tatlamış. Evet arkadaşlar, bu humusun yanına size çıtır ekmek vermişler.
Allah Allah.
Taha. Yani şöyle söyleyeyim, midem alt üst oldu. <laughs> Şuna elim giderken artık yani böyle. Şükürler olsun ki biber acı değil.
Yengemin bize bir oyunuydu o. Açıkçası bana bir oyunuydu. Beni ejderhaya döndürdü.
<laughs> Pardon.
Mr. No Dardanel, evet. Bak bunu tavsiye ederim. Güzel. Tacım sırada Meksika'mız var. Burada Meksika fasulyesi bavul demiş.
O
Tat markasının. Evet arkadaşlar, bunun da bir tadına bakalım. Tatlı. Bir de bunun enginar veya brokoli de var. Yok, enginar ya da şey yazmıyor ama. Bezelye varmış. Bu arada bunun fiyatını söyleyelim. 100 lira. Güzel, fena değil ya yine. Ha şimdi Gurme Pek'in çıkardığı biryani tavuğa bakacağız. Evet arkadaşlar, biryani tavuk 131 lira. Bunları sanırım öğle yemekleri için çıkarmış Migros. Yani Gurme Pek. Bakalım tadı nasılmış.
Zerdeçallı pilav mı?
Bu sanırım evet zerdeçallı pilava benziyor. Tavuğu bütün koymuşlar. Bunu sizin kesmeniz lazım. Bence bu mantıklı olmamış. Yani tavuğu da kesip içine aktarsalarmış daha mantıklıymış. Çünkü bu sonuçta hazır paket. Bunu alacaksın. Diyelim ki dışarıdasın yani. Zorlardı adamı. Ve içinden de şey çıkmadı bu arada. Çatal çıkmadı. Az önceki de çıktı humusta. Onu ben kullanmadım, burada çatalımız kaşığımız var diye. Bunun içinde evet üzüm de koymuşlar. Tadı güzel. Güzel yani, tadı güzel ama şey dediğim gibi yani dışarıda yemek için bunu tavuğu parçalayıp içine aktarsalarmış daha güzelmiş. Buna da
kesmedikleri için sıkıntı.
3 puan veririm. Cheddar sos aldım Taha. Dip cheese diye şey yapıyor. Chips'li pardon. Dip and chips. Niye chips deyip duruyorum ya? Bir dakika ya. Cheddar soslu yoğurt. <laughs> Chips chips deyip durdum ya şuna.
Sen kıtır ekmeği batırsana.
Tamam. Yeterli. Yeterli. Şimdi bunları kaldırıyorum. Artık tatlı kısmına geçiyorum. 4 tane ürünümüz kaldı. Bu ürünler Dubai çikolatasının farklı modelleri. Sadece bir tanesi puding. Şimdi onları tadacağız. Bakalım içlerinden hangisi daha iyi. Bunları toparlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, tuzlu taraf bitti. Suratımın ekşimesi geçti. Sıra geldi tatlıya Taha. Tatlı yiyelim.
Tatlı konuşalım.
Bence de tatlı konuşalım. Önce markaları söyleyeyim. Burada bir adet Beyoğlu Dubai çikolatası var. Bunun da hemen fiyatını size söyleyeyim. 35 TL. Bir tane bildiğimiz, evlerimizden eksik olmayan, çok çabuk ulaşabildiğimiz Ülker Çokonat. Baklava demiş, Dubai çikolatası dememiş ama yine bir tadına bakalım. Sonunda, yani sonuçta içinde fıstık var. Antep fıstığı.
Kesinlikle.
Onun da hemen fiyatını söylüyorum. 25 TL.
Şu paralara bak ya.
Herkesin iddia ettiği, özellikle yani kahve dünyası gofrik birebir dediler ki Dubai çikolatasıyla aynı.
Ya bu reklamları olanı mı diyorsun sen?
İçinde fıstık parçası, fıstık ezmesi ve süt var. Hemen fiyatını söylüyorum efendime. Kahve dünyası gofrik 36.9 TL. Fakat ben şimdi bir şeye dikkat ettim. Fıstık. Acaba ne fıstığı? Antep fıstığı mı? Bunu alırken bakmadım. İçindekilerde de nedense göremedim. Büyük ihtimalle Antep fıstığıdır. Ülker markasının Antep fıstıklı ve sütlü çikolatalı sütlü tatlısını aldık. 35.50 kuruş. Yani 35 TL.50 kuruş. Bakalım. 5 üzerinden hemen puanlayacağım.
Geri kalanını bana gönderebilirsin Batuhan.
Bir ısırık da sana göndereyim. Bizim evde yaptığımız da çok yakın. O yüzden beğendim. 5'te 5 yaptı yani. 5 üzerinden 5 puan aldı.
Çok iyiymiş bu.
5'te 5.
Çok iyi.
Evet. O zaman madem bu bu kadar iddialı, diğer bir iddialı olan kahve dünyasını açayım. Aradaki rekabete bakalım. Farkları söyleyeyim, siz kararınızı verin. Bir kere bu adından da belli olduğu gibi gofrik, yani gofret gibi. Tamam mı? Evet. İçinde bir antep fıstığı var. Onun kreması da var belli. Fakat bence bir tahin yok. Sonra içinde kadayıf parçaları mıydı o? O yok. Şimdi Dubai çikolatası üzerinde o kalın bir çikolatanın içine yapılmış özel sosuyla. Normal gofret yani hani al çık ye atıştırarak git. O yüzden bence aradaki kıyaslamada Beyoğlu 5 üzerinden 5, Gofrik 5 üzerinden 3.
Bir şey diyeceğim. Bu bildiğin Ülker çikolatalı gofretin Antep fıstıklı hali. Bunun Dubai çikolatasıyla bir alakası yok.
Yok ama kötü değil.
Kötü değil ama Dubai çikolatası değil yani.
Şimdi kendisine ben Dubai çikolatasıyım arkadaşım. Benim böyle bir iddiam var. Ben buyum demeyen. Çokonat, baklava. Bakalım nasıl tadıyormuş. Sıra onda. Zaten şöyle bir şey de söylemiş çokonat baklava. Ben demiş sınırlı sayıdayım. Yedin yedin. Yemedin nane yedin. <laughs> Kanalımızı takip etmeyi, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı, annenize babanıza söylemeyi unutmayın. Çikolata gerçekten küçükmüş. <laughs>
İki ısırık mı?
Ben bunu var ya,
Tek ısırık.
harbi iki ısırıkla bitireyim de tek ısırıkla da şansımı denerim yani. Ağzıma Antep fıstığından önce sanki bir limon tadı geldi.
Hmm.
Yani baklavadan çok uzakta. <laughs> Baklavayla alakası yok. Yani bu <laughs> şu an şok geçiriyorum ya, baklava diyor ama baklava tadı var mı?
Yok.
Yok değil mi? Bir limon tadı geliyor sanki. Limon aroması geliyor.
Evet.
<laughs> Bunun içeriğini hazırlayanlar kör müydü arkadaş?
Allah Allah.
<laughs> Eker markasının pudingi arkadaşlar.
Son tadım mı?
Bu son tadım. Bundan sonra kamerayı kapatıyoruz. Bana ne olur bilmiyorum. Çünkü <laughs> midem bayağı bir kaynadı. Birbirinden farklı tatlar. Umayım çok fenayım. Baykuş tünemiş binaya.
Binaya.
Hey.
Bak tatlı yiyince herkes nasıl mutlu oluyor bir anda.
Evet, tatlı yiyince mutlu oldum. Yengeç burcu tatlı sever. Geçen hafta astroloji anlatmıştık değil mi? Bu hafta anlatmayalım. Eker'in de tadına bakıyoruz.
Bu iyi gözüküyor.
Ben bu akşam iyi ki tadım yapmışım. Anlayamadığım bir şey var abi. Bak şimdi. Bunu satın alıyorsun. Antep fıstıklı, sütlü çikolatalı, sütlü tatlı. Abi açıyorsun. Simsiyah puding arkadaşlar. Kör müsünüz bunu yaparken?
Oğlum parçacık nerede?
Antep fıstığı içinde kaybolmuş. Yolunu arıyormuş gibi. <laughs> Yani Antep fıstıkları sanki kakaonun içinden şöyle yapıyorlar yüzeye. Biz buradayız. Bizi de ye. Yani baba bu çok ayıp ya. Ben bir tüketici olarak gerçekten bu akşam üzüldüm ya. Vallahi biz var ya kandırıldığımızı biliyordum da. <laughs> Yorumları vallahi yazabilirsiniz. Yazın hatta. Biz ne yapalım? Ne yapmamızı istiyorsunuz? Hangi içerikleri çekelim? Yazın.
Biz o yemekleri sırasıyla yapacağız. Oylamayı da götüreceğiz. Evet arkadaşlar. Tadımları bitirdik. Eker süt ürünlerine kadar hepsine baktık. Dubai çikolatasında Beyoğlu'nu çok beğendim. Diğer markalar da var. Hani onları bilmiyorum. Ama bu gece tattıklarımın içinde Beyoğlu'nu gönül rahatlığıyla önerebilirim. Haftaya sizlerle tekrardan görüşmek üzere. Bu sefer Taha bence burada olacak. Artık kesin konuşamıyorum.
Önümüzdeki hafta birlikteyiz hacı. Ondan sonra artık birlikteyiz.
İnşallah Taha'cığım. O zaman bu vesileyle bizi izleyenlere, izlemeyenlere, herkese sağlıcakla kalın diyelim. Haftaya görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendilerine çok dikkat etsinler. Yorumlarda buluşalım.
Evet. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Bay bay.